Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle sekizinci sınıf matematik kitabımızın kırk dokuzuncu sayfasındaki soruları çözümleyeceğiz. yirmi yedinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, ikinin küpü eksi iki olduğu için eksi sekiz olacaktır. Eksi sekizin karesi ise arkadaşlar sekizin karesi altmış dört yapacaktır. Burası yanlıştır. Şimdi burada arkadaşlar B acaba seksen midir demiş. Şimdi kuvvetimiz ne oluyor? Onun kuvveti küçülüyor. Bir basamak küçülürse burası bir basamak büyüyecektir. Virgülümüz en arkada. Bir basamak kaydığında virgülümüz seksen olacaktır. Yani doğru değeri buluyoruz. Üçüncü maddemize bakalım. dört ile dokuzun çarpımının karesi arkadaşlar. Yani otuz altının karesi. otuz altı demek altının karesi, onun da karesi olduğu için altının dördüncü kuvveti demektir C sayısı. C sayısını arkadaşlar altının üçüncü kuvvetine bölersek tabanlar aynıysa üstler çıkarılır arkadaşlar. Yani altı üzeri birden altı sonucunu elde ederiz. Bu maddemiz de arkadaşlar doğrudur. Yani cevabımız iki ve üç olacaktır. Neden dördüncü maddemiz yanlış? Ona bakalım. yirmi yedi, üçün üçüncü kuvvetinin dışta da bir ikimiz var. Üssün üssü çarpılır. üçün üç kere ikiden altı sonucuna ulaşırız. Çarpı dokuz sayımız üçün karesidir. Bunun dışında arkadaşlar üç vardır. üç kere ikiden üçün altıncı kuvveti. Tabanlar aynıysa üstler arkadaşlar toplanır. üç üzeri on iki olacaktır. Ama üstleri dikkat ettiyseniz çarpmış. O yüzden bu da yanlıştır diyeceğiz. Şimdi geçtik yirmi sekizinci sorumuza. Aşağıdaki sayı doğrusunda işaretlenen M ve N noktalarına karşılık gelen sayılar şurada görülmekte arkadaşlar. Bu sayı doğrusu üzerinde üzerine M ve N noktalarına eşit uzaklıkta olan nokta işaretlenerek P harfi ile isimlendiriliyor. Eşitse tam ortası kastediliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım burasının değerini tespit edelim. Eksi yüz yirmi beş yapacaktır arkadaşlar. üçün beşinci kuvveti ise artı iki yüz kırk üç olacaktır. seksen bir kere üç, iki yüz kırk üç. Evet arkadaşlar, şimdi bizim burada yüz yirmi beş aralığımız, burada iki yüz kırk üç aralığımız var. Bunları topluyorum. iki yüz kırk üç ile yüz yirmi beş tane iki sayı arasına bir aralık dersem bu kadar aralığımız olacak. Bakıyorum arkadaşlar. Ee, topladığımda sekiz, altı, üç. üç yüz altmış sekiz. Şimdi bizim bu sayıyı tam ortadan ikiye ayırmamız lazım.
Ayırdığımız zaman arkadaşlar otuz dört, yüz elli daha yüz seksen dört sayısını elde ediyoruz. Şimdi yüz seksen dört sayımız bizim, e, iki yüz kırk üç sayısından yüz seksen dört çıkartınca P noktasına varıyoruz. P noktasından tekrar yüz seksen dört çıkartınca M noktasına varmamız gerekmektedir. P noktasına karşılık gelen sayıyı istemiş. Yani iki yüz kırk üç sayısından yüz seksen dördü çıkardığımızda arkadaşlar sonu dokuz olan bir sayı olacak. Burası üç kaldı. on üçten sekiz çıkınca beş. Buraya bir, birden bir çıkınca sıfır. Yani elli dokuz cevabına ulaşacağız arkadaşlar. elli dokuzdan da arkadaşlar devam edip biz, e, yüz yirmi beş ile toplarsak, çünkü şurada bir yerde elli dokuz buraysa sıfırımız var. Yani elli dokuzda, e, M sayımız yüz yirmi beşi topladığımda bizim sağlama olarak yüz seksen dört sonucuna ulaşmamız lazımdır ki görülüyor ulaştığı. Arkadaşlar yirmi dokuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıdaki asal çarpanlara ayrılmış şekli verilen P, R, S, T sayılarından hangi sayı çifti aralarında asal değildir? Şimdi aralarında asal olması için ortak çarpanı olmaması lazım. Şimdi şu ikisini görüyorsunuz, on dokuz var. Aralarında asallık elendi. P ile R elendi. R, S'ye bakıyorum. Şu ikisine bakıyorum. Hiç bir tane bile ortak sayı görmediğim için aralarında asaldır arkadaşlar. S T'ye bakıyorum. Elendi dediğimiz aslında cevap olmuş arkadaşlar. Çünkü aralarında asal olmayanı soruyormuş. S T'ye bakalım. Hiçbir tane ortak yok arkadaşlar. P ile T'ye bakıyorum. Burada da arkadaşlar hiçbir tane ortak yok ama A şıkkında gördüğünüz üzere on dokuz asal sayılar arkadaşlar ortaktır. O yüzden de aralarında asallık bozulur. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz ve sayfa kırk dokuzda böylece tamamlıyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.